Ramazan ve oruç çok göründüğü için namaz da öyledir. Bir tarihte bir Amerika'dan bir arkadaş gelmiş, onu gezdiriyoruz. Yanında da bir Müslüman var. Ben yerel, buradan birisiyim. Bursa'dan yani. Bir an düşündüm bura neresi diye. Sabah buluştuk, ezan okundu. Öğlen. Adam kapıda bekliyor garibim. Biz abdest al, namaza gir çık falan. Ondan sonra <clears throat> tam bir şeyler yedik, öğlen oldu. İşte mağazalara bakayım, biraz gezelim derken ezan okundu, ikindi. Yine mi dedi? Yine. Biz yine girdik çıktık. Biz çıkınca dedi ki siz buraya girip girip çıkıyorsunuz yani. Bütün gün böyle mi geçiyor? Bir sonraki ne zaman dedi? Süreyi söyledim. Ondan sonra var mı dedi? 5 kere dedi. Ya sizin gününüzün esas işi bu. Diğeri dedi şey yani arada oyalanmak için olan şeyler. Sizin asli işiniz bu. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Nasıl başarıyorsunuz? Onun bu sorusuyla birdenbire çarpıldım yani. O çıplak ve farklı bakış açısı hakikaten çok değişik bir şey yapıyoruz biz yani. İşimiz gücümüz, biz haftada bir kere gideriz gitmeyiz gibi dedi adam. Peki sahiden namazı kıldığımızda bu zorluk gerçekten bu kadar böyle mi? Değil. Ama duygusal olarak daha hiç içine girmemiş biri açısından çok muazzam zorlu gözüküyor. Yani ona şeytan diyor ki daha uzaktan, sen bu dine girecek olsan zaten yapamazsın. Hiç aklından bile geçirme. Şuraya bak, yıkanıyorlar habire ya. Ben ayağımı haftada bir kere çıkarıyorum ya da çıkarmıyorum. Yani adam dakika başı ayağını çıkarıyor bir de. Öyle söyledi. Bir de ayağınızı çıkarıyorsunuz dedi ya. Oraları da yıkıyorsunuz. Hayret ki hayret. Halbuki gayet normal, hayatımızda hiç aksatmıyor. Yapıyoruz. Şimdi Allah Azze ve Celle diyor ki duygularınızla düşünceleriniz her zaman paralel olmayabilir. Siz akleden yanınızı, düşüncelerinizi esas, akleden yanınızı esas alacaksınız. Neremizle aklediyoruz? Kalbimizle aklediyoruz. Çünkü bakıyorum ben gençler kalbimle aklım arasında kaldım diyor. Aslında söylediği şey duygularımla akletmem arasında kaldım demek istiyor. Fakat yanlış ad koyuyor. Kalbini duygu merkezi zannediyor. Yani işte sevgi, aşk falan. Duygu merkezi olarak orayı bellemiş. Akletmesini de fikir, düşünce daha ziyade beyin merkezi düşünüyor. Halbuki biz kalbimizle aklediyoruz. Yüce Yaradan böyle söylüyor. أَوَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ, yeryüzünde gezip dolaşmazlar mı? فَتَكُونَ لَهُمْ قُلُوبٌ يَعْقِلُونَ بِهَا. Gezsinler, dolaşsınlar da akleden kalpleri olsun.
Şimdi sınırlı bir bilgiyle elindekileri bir yanlışa, batıla kandırıp orada, oracıkta onları boğmak isteyen bir din, insanlara gezin dolaşın ufkunuz açılsın gibi bir şey söylemez. Farklıyı görün ki fark edesiniz. Hep aynı şeyi göre göre farkı kaybedersiniz. أَوَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ. Ne kadar müthiş bir ayet. Belki bu derslerin merkezinde, yani farkındalığımızı yaşamak istiyorsak gezip dolaşacağız. Başka tecrübeleri dinleyeceğiz, başka hayatları dinleyeceğiz, başka hayatları okuyacağız ve biz gerçeğin farkına varıncaya kadar bu yolculuk devam edecek. Madem böyle bir potansiyelimiz var, o zaman böyle bir sorumluluğumuz var demektir. Çünkü hayatta her şeyin bir şeye yaradığı ilkesiyle karşılaştık. Yani bilim adamları şunu şurada görürlerse zımnen şöyle diyorlar, acaba niye buraya konmuş? Yani bir şey bulurlarsa hemen bu neye yarıyor acaba diyorlar. Yani yerin altından bir şey buldular diyelim, çıkardılar. Bu neye yarar acaba? İlla ki bir şeye yarıyordur. Çünkü varlık zemininde her şeyin sistematik olduğuyla karşılaştık. Hareket bile kaideleri var. Çözünce, formüle edince hesaplanabiliyor. Her şey böyle. Her şey hesaba, kitaba dökülebiliyor. Cenab-ı Hak, yani var eden kudret sistematik yaratmış. Ve hiçbir varlık anlamsız değil. Havaya bakıyoruz, oksijen ayarı, azot. Ve şunu da düşünebiliyoruz. Azot biraz farklı olsaydı o zaman biz yaşayamazdık. Bunu da görebiliyoruz. Bunu hayvanlar göremiyor. Biz görebiliyoruz. Yer kürenin eğimine varıncaya kadar diyor ki yer küre şu kadar eğimli. Eğer dik olaydı yer kürede hayat olmazdı. Bunu ilim olarak söyleyebiliyoruz. O zaman bizi yaratan kudret bu koyduğu muazzam ahengi anlayabilmemizi ve fark edebilmemizi sağlayacak potansiyelde yaratmış. Uyandığında, mesela uyandınız bir yerde, uyandınız, bayağı susamışsınız, masanın üstünde su gördünüz. Bu suyu fark edince manayı ifade edebiliyorsunuz. Uyandığımda su içeceğimi ve suya ihtiyaç duyacağımı bilmiş, öyle koymuş birisi oraya. Böyle diyoruz. Ondan sonra mutfağa geçtiniz, yemek yapılmış, biraz da sarılmış, yani çok soğumasın diye. Açtınız sıcak yemek tam yiyeceğiniz ayarda. Anneniz siz kalktığınızda yiyesiniz diye. Bu arada içeyim bağışlarsanız.
koymuş olmalı. Hayatı, evin içerisini okuyabildiğimiz kadar okuyabilseydik toprağın altını, mesela petrol çıkarıyoruz neredeyse 100 yıldır ve hayatta hepimiz kullanıyoruz. Diyebilir miyiz ki yani onu oraya koyan, yani bir defa koyan bile yok. Çıktığında hiçbir işe yaramaz da tesadüf. Yani yanıcı olması, böyle bu işe yaraması falan denilebilir mi? Hayır. Anlamlandırdığımızda varlığımızla birebir eşleşmesi bizi var edici kudretin buluşturduğu sahnede, bu yaşam ortamında karşılıklı eşleşmesi gibi. Bende bu düşünceler var, sahnede de ortamda da bunlar var. Bunu anlamamı istiyor. Neye dönüşecek bu anlam? Yaratıcıyı ve sahibi fark eden, ona karşı inna hedeynâhu sebîle imma şâkiran, ya şükredenlerden olacak ya da yok sayanlardan olacak. Koymuş suyu ama koymamış, öylesine vardır diyecek. Yemeği annesine karşı kişinin nankör olması, koyduğu sudan, hazırladığı yemekten, hazırladığı kıyafetten veya ebeveynine karşı veya topluma karşı her neyse içinde bulunduğumuz ortamdaki Yüce Yaradan'ın hazırladığı süreçteki bütün nimetler. Biz bu nimetlere karşı muazzam bir arzu ile yaratılmışız. Kendimizi yoklarken bu arzularımızın istikametinde yanlışa düşebilme ihtimalimizi gördük. Sahibe karşı sorumluluğumuzla yanlışa duyduğumuz arzu arasında sınandığımızı değerlendiriyoruz. Çünkü bunu gördük. Yani bir şey yanlış yapıyoruz, vicdanımız kanıyor. Yanlış yaptık. Bizde birine karşı bir hesap verme duygusu beliriyor. Sahip Allah Azze ve Celle'ye karşı. Yüce Yaradan öncekileri değerlendirdiğimiz süreçte kendimizi değerlendirdiğimizde boyutta istikamet almamızı istiyor. Diyor ki duygularınızı asa en tekrahu şey'en, olur ki bir şeyden çok hoşlanmazsınız. Ve huve hayrun lekum. Ama o sizin için hayırlı olabilir. Yani bakın duygularımız bize diyor ki bu iyi değil, istemiyorum bunu diyor. Mesela o deminki yabancı kişi duyguları itibariyle bizim bu sürekli ibadetimize bakınca ben istemiyorum diyor bu kadar böyle sıkıcı bir din. Habire abdest alıyor, namaz kılıyor.
Duyguları bunu söylüyor. Allah Azze ve Celle diyor ki duygularınız hoş görmedi diye o şey sizin için yanlıştır sanmayın. Eğer her meseleye girişte duygularım ne istiyorsa onun dediğini yapacağım derseniz size zararlı olacak, sonucu size zararlı olacak şeyleri de yapabilirsiniz. Duyguları bir insanın kılavuzu olamaz. Bu kendimizi fark etmemiz sürecinde çok önemli bir şey. Ayet-i kerime aynen şöyle: "Asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum." Bir şey hoşlanmayabilirsiniz, sizin için hayırlı olabilir. Ve asa en tuhibbu şey'en, olur da bir şeyi sevebilir, arzu edebilirsiniz. Ve huve şerrun lekum.